İki Tekeriz'den herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsın Kadir abi öncelikle?
İyilik ben olsun. Takılıyoruz.
Ne zamandır görmüyoruz seni İki Tekeriz'de.
<laughs> Öyle be. İş güç ne yapalım. Devam.
Dönüşümüz 5 yıl sonra motosikletle oldu Kadir abi.
Aynen.
Yanımızda Honda CB250R var. Kadir abinin yeni motoru.
Hayırlı olsun.
Evet Kadir abi, nereden çıktı bu motor işi yine?
<laughs> Motor fikri Onur diye bir arkadaş var. Beni gaza getirdi. Dedi bak gezeceğiz, edeceğiz. İki teker dedik. Öyle bir gaza geldik aldık. Ama Onur yoktu Türkiye'de. İşte ben aldım falan. Sonra Onur da gaza geldi herhalde. Dedi tası tarağı toplayıp gelmiş o da. O da aldı şimdi motor. Belki onu da gösteririz arka planda. Öyle gaza geldik aldık. Honda dedik, güvendik, aldık ama iyi mi kötü mü bahsedeceğiz.
Evet, şimdi merakla bekliyoruz. Nelerden bahsetmek istiyorsun? Önce eksiler mi artılar mı?
Ya valla ilk gözüme çarpan açıkçası şu oldu. Hani Honda deyince ne oluyor? Hani normal bir seviyenin üstünde diyorsun. Hani biraz daha pahalı oluyor.
Yani.
Kalitesi de biraz daha iyi olmasını bekliyorsun. Şimdi motor bloğu işte ne bileyim genel olarak işte iskeletine bakarsın, gidona bakarsın. Gayet güzel bunlar. Hani bunlara diyecek bir lafım yok açıkçası. Ama burada plastik kısımlara baktığımda bayağı bir şey hani orta değil düşük kalite izlenim yarattı bende.
Evet.
Mesela şuraya bak mesela.
Onları yakında çekebilir miyiz?
Yakın, yani yakın çekeriz.
Mesela hatta biz de şöyle arkasına gelelim, motor da gözüksün.
Hı hı.
Ya bana da çok garip geldi açıkçası. Mesela nasıl göstereyim? Atıyorum şurası. Hani böyle elinde kalacakmış gibi duruyor biraz malzeme.
Ya şöyle bir kere sesi çok ucuz.
Evet.
Sonra esniyor. Bak şuraları esnet mesela.
Bak. Hani kırılacak gibi duruyor böyle. Her tarafı biraz esniyor.
Ya bana biraz böyle bir pet şişe izlenimi verdi. Hani bayağı düşük ya.
Evet.
Ve mesela buraya işte granaj yapılmış. Belki granaj yapılmasa doğrudan bir depo kullanılsaydı belki hacmi de büyürdü. Mesela SYM'de öyle full hani komple metal bir şekilde depo 15 litre benzin oluyor.
Evet. Aynen. Burada üstüne bir kaplama yapılmış. Bu arada motordan hiç bahsetmedik.
Aha.
Böyle bir genel şey yapalım. CBR 250R,
CB 250'ler.
pardon CB 250R tek silindir bir 250 cc motosiklet değil mi Kadir abi?
Aha. Aynen.
Aynen.
Aynen öyle.
2020 model miydi? Ne zaman çıkmıştı bunlar?
2020 bu. Aha.
2018 miydi?
2018'de çıktı galiba bunlar. 18, 19, 20 hepsi aynı diye biliyorum. Bir güncelleme gelmedi.
Hı hı.
21 veya 22'de bir güncelleme geldi.
Evet.
İşte orada bir zincir sesi varmış. O kalkmış. Birkaç güncellemesi daha olmuş. Bir de Quick Shift gelmiş galiba 2022'de.
Ha, evet.
Onun için bayağı iyi, bayağı eğlenceli diyorlar da.
Sende yok değil mi o?
Bunda yok. Bunda yok. Ama hani eksikliğini hissettim mi çok bilmiyorum da bana gayet rahat geldi.
Hı hı.
Hani vites atması, işte genel olarak torku, gücü bana gayet yeterli geldi.
Evet.
Hani ondan yana.
Mesela motoru aldığında bu malzeme kalitesi dışında bir şey oldu mu? Böyle gözüne çarpan, beğenmediğin. Malzeme kalitesini beğenmemişsin, o net.
Evet.
Peki sadece mesela bu grenaj kısmı mı yoksa genel malzeme kalitesi mi? İşte bu kontrol düğmeleri, gidon vesaire.
Ha, valla bu plastikler dışında yok, plastikler dışında işte gösterge paneli olsun.
Bunlardan da müzdarip misin?
Güzel, gündüz güzel görünüyor. İşte bu elcik kısımları olsun. Tepkisi güzel, tuşları güzel, aynaları güzel gösteriyor.
Hı hı.
Bir vites göstermiyor. Vites göstergesi yok.
Hiç yok mu vites göstergesi?
Yok.
Bir tek boşu.
Sadece bir tek boşu gösteriyor.
Evet, o bir eksi.
Keşke hani bir vites de olsaymış.
Peki buraya kadar bakmışken neler var bakalım mı ona?
İyi olabilirmiş.
Gösterge panelinde.
İşte ABS var. En sağ kısımda hararet göstergesi var. Burada benzin var. Şöyle burada toplam kilometre 7400'de şu an. İşte ortalama yakıtı gösteriyor. Yakıtı bence çok iyi. Hani 3 litrenin altına hani evet.
Evet, oraya gelmişken onu da söyleyelim. 2.8 mesela şu an ortalama yakıt ve hani sürekli iki kişisin ve basa hani 250 cc ne kadar kullanılıyorsa o kadar da kullanıyorum.
Evet. Aynen. Hı hı. Aynen. Aynen öyle. Yakıtı bence çok iyiymiş. Bayağı cimri bir yakıtı var. Trip A, Trip B var. Onun dışında başka bir şey. He, bir de kronometresi var sanırım. Trip metre sanırım o da.
Ya gösterge paneli aslında hani çok standart bir panel.
Evet.
Bir vites göstergesi olsa iyi olurmuş bence.
Aynen. Ya onun dışında gösterge genel olarak iyi. Yani çok böyle bir şeyini hissetmedim.
Yeter.
Uzunları yakınca gösteriyor. Şurada bir selektör işaret, selektör tuşu var. Kornası var, vitesler. Genel olarak çok basit. Ha şu mesela bana garip geldi. Farını hiç kapatamıyoruz. Hani ya kısa ya uzun sürekli yanacak.
Yani park lambası full yanıyor.
Sürekli yanıyor. Aynen.
Ya kısa ya uzun mu?
Park değil, kısa yanıyor direkt.
Direkt kısa far hep yanıyor.
Evet, sürekli kısa far yanıyor.
Ha.
Uzun açarsan sürekli uzun yanıyor. Kapatma yok. Hani burada da şu şekilde bir açma kapatma var. Bir de marş var. Bu kadar bu.
Ama bu kontrol düğmelerini ben de beğendim yani.
Hı hı.
Bunların kalitesi güzel duruyor.
Evet. O bakımdan güzel.
Onun dışında sele konforu nasıl mesela? Uzun yola da çıktım bu motor aldıktan sonra deneme fırsatın oldu.
Valla günde 10-12 saatlik bir tura çıktık. Ben herhangi bir ağrı hissetmedim. Sadece biraz titreşim var. Ama o da aşırı değil. Hani normaldir diye düşünüyorum. Şimdi 250'lik tek silindir mi motor?
Evet.
Belki çift silindir olsa biraz daha az olurmuş. Ama bunda da böyle aşırı yok. Ama var yine bir titreşim. Hani illa var biraz. Artçı arkadaşımız ne diyor bu konuda? Rahat mı?
Rahat.
<laughs> Rahat. Acı var mıydı hiç?
12 saatten sonra evet var.
<laughs>
12 saat biraz zaten fazla motorlu ama yani şey geniş geniş bir sele var hani diğer motorlara göre.
Evet, 12 saat fazla.
Mesela mt25 ile kıyaslayacak olursan biraz hani geniş böyle etli bir sele var.
Onlara nazaran iyidir diye tahmin ediyorum yani.
Ya evet, bence de basit bir hani düşük seviye bir motora göre iyi ama çok konforlu değil. Yani. Orta deyip geçebiliriz aslında artçı için.
Peki motorun gidişi nasıl Kadir abi? Zaten sen sürekli iki kişi kullanıyorsun. İki kişi tatmin ediyor mu 250 cc?
Ya bence tatmin edici ya. Hani şimdi SYM Wolf kullandım ben uzun yıllar. Onur'la beraber hep Wolf kullandık. Wolf'tan buna geçince çok büyük fark görmedim. Hani sen gördün mü?
Ben de çok büyük fark görmedim ama mesela rampa çıkarken sen iki kişi oluyorsun. Ben tek kişi, sanki Volt'ten bir tık daha böyle güçlü gibi.
Belki de.
Çok az da. Ama öyle çok da bir şey beklememek lazım.
Evet, belki de.
Sonuçta tek silindir bir motosiklet.
Aynen öyle.
Az yakıyor. Bu bir artı.
Aynen aynen.
2.8 demek yani şu an bu benzin fiyatlarıyla bile bedava yani.
Aynen.
Çok iyi.
Evet. Yani aşırı torklu, çok güçlü bir motor hani diyemem ama güzel yani. Gayet tatmin edici, evet.
İş görüyor 250'lik için. Peki fren performansı, işte far aydınlatma performansına ne diyorsun Kadir abi?
Aydınlatması, far tasarımı, işte o böyle bir düz çizgi haline gösteriyor şeyi, çizgiyi. O güzel.
Hı hı.
Gece 3-4 saat boyunca böyle full karanlıkta falan da yolculuk yaptık. Hiç eksikliğini hissetmedim. Gayet güzel bir aydınlatması vardı yani. O memnun etti.
Bu arada lafını unutma, motora böyle önden bakınca falan tasarım olarak da bence far motorun genel hattı çok güzel duruyor yani. Böyle bir retro hava katmış ön farda yuvarlak olması.
Hı.
Motorun kendi de böyle bir sportif duruyor.
<laughs>
Yani görüntü olarak da bence çok iyi far tasarım falan.
Hoş hoş. Ya hem işte o tasarımı güzel yapmışlar hem de genel olarak aydınlatma tasarımını da bence güzel yapmışlar. Wolf'ten sonra daha iyi diyebilirim. Bana daha iyi geldi. O böyle yüzeysel bir çizgi halinde hani o ne denir o ışık. Yüzme aynı hani o tasarım da güzel.
Evet. Dağılmıyor ışık.
Evet, o tasarım da gayet güzel. Selektörü de gayet hızlı. Şey LED değil ama böyle LED gibi güzel bir tepkimesi var.
LED değil mi farlar?
Değil.
Allah Allah.
Ya şey aynen beyaz ışık normal halojen bir ampul ama ona rağmen iyi bir hani LED gibi bir aydınlatma sağlıyor.
Beyaz ışık ama. Hı hı.
O tepkimesi gayet güzel.
Evet. Fren performansına ne diyorsun?
Ha, fren <laughs> fren. Şöyle ilk arkadan başlayayım. Arka fren biraz zayıf geldi ama bu bazen işte balatayla etkili olabilir.
Evet.
Ne bileyim belki yağı etkili olabilir. Biraz hava yapmış o olabilir. O yüzden bana biraz arka fren zayıf geldi. Ha, tutmuyor mu? Tutuyor ama hani sert basmam gerekiyor hani tepki vermesi için. Hani böyle yumuşak dokundum.
Evet.
Tuttu değil. Ön fren çok iyi bence. Bayağı memnun etti. Hiç böyle garip bir titreme hissetmedim veya kaydığını falan hissetmedim. Çakıllı yolda bile hani ön frene dayandığım zaman ABS'si gayet iyi çalıştı. Hiç kaydırmadı falan. Bence gayet iyi. Bu arada hani bahsettiğim sürekli iki kişi geziyoruz biz.
Evet.
Ona rağmen çok iyi.
Evet.
Ön arka ha, ikisinde de varmış.
Önde arkada ABS de var zaten. Aynen.
Ben arkada bilmiyordum. Arkada da varmış. O yüzden iki fren de gayet iyi. Arka fren biraz zayıf geldi. Tek diyebileceğim o olur. Onun dışında ne var?
Ya mesela şeyi de söyleyelim ama bizim ikimizde Wolf varken mesela bir tanesinin arka freni çok iyiydi. Bir tanesinin biraz daha kötüydü Kadir abinin motorun.
Evet. Şans işte.
Ya biraz belki kullanılan balatayla alakalıdır. Çünkü arka fren aslında çok da kolay tutan bir fren.
Evet.
Yani senin dediğin o çok güç uyguluyor mu olayı olmaması lazım.
Aynen öyle. Evet.
Belki de işte balatayla ya da yağ hava yaptı, bir şey yaptı. Belki de ondan kaynaklı.
İşte bak biz mesela ikimiz de Wolf kullanıyorduk. Onur'unki mesela çok güzel bir tepkimesi vardı. Ben yine hayvan gibi basmam gerekiyor tutması için. Herhalde bu benim kaderimdir diyelim. <laughs> Geçelim.
Peki bu motoru alacaklar. Şimdi en çok merak edilen şey bu kronik zincir sesi olayı var. Ben bu motoru internetten araştırırken bütün videolarda onu söylüyorlardı.
Hı.
İşte zincir sesi geliyor.
Evet.
İşte 2020'den sonra bu biraz daha düzeldi falan.
Evet.
Sen duyuyor musun böyle bir sesten, rahatsız oluyor musun?
Hı hı. Ben duymuyorum ya. Ben duymuyorum. Ya ben şöyle bir şey var. Zincir sesini evet bazen duyuyorum ama hani bu şey gibi hani tek silindirli motor var. Tek silindirli motor sesi geliyor gibi.
Hı.
Gelir yani. O belki de şey oldu hani. Hani zincir mi değişti de o sesi azalttılar bilmiyorum ama beni rahatsız etmedi. Sadece ara ara geliyor. O da bence normaldir diye düşünüyorum. Yani şey değilse eğer hani bu zincir sesi geliyor. Sonra bu sıkıntı büyüdü, zincir koptu gibi bir şey olmuyorsa ses gelmesi sıkıntı değildir. Yani olacak problem olarak görmedim ben.
Yani çok da büyük bir problem değil diyorum. Peki benim merak ettiğim bir konu süspansiyon sistemi nasıl? Şimdi önde Showa görüyoruz mesela.
Showa. Showa markasını bilmiyorum. <laughs> Pek bilgim yok. İyi çalışıyor mu? Bence iyi çalışıyor. Hani fren yaptığında veya kasisten geçtiğinde gayet güzel bence.
Ya böyle değişik bir his var mı? Mesela atıyorum bozuk bir yolda çok fazla böyle yaylanıyor ya da ne bileyim çok aşırı sert dediğim bir durum var mı? Onu sormak istedim.
Yok. Ön amortisör mesela ben Wolf'teyken de çok memnundum. Bunda da çok memnunum. Wolf'teyken arka amortisör belki böyle bir ağırlık dengesinden dolayı hafif böyle bir bükülme oluyordu. Öyle bir şey hissediyordum biraz. Hani virajda değil.
Virajlarda mı?
Mesela kasisten geçiyoruz, hafif böyle bir motor hafif böyle bükülür gibi oluyordu.
Ha.
Çok hafif bir bükülme ama böyle hissediyordum onu. Bunda onu hissetmiyorum.
Hı.
Bunda düz bir şekilde hani doğru eksende esniyor.
Hı hı.
Yani o yüzden amortisörü bence güzel. Hani bir yerde başımıza bir şey geldi gibi bir olay olmadı. Hani korkuttuğu olmadı. Ama asfalt sağ olsun, asfaltlar çok kaygan. O yüzden
Asfaltlar gerçekten çok kötü ya. 5 yıl önceden de biraz daha kötü. Şimdi 5 yıldır motosiklete binmiyoruz. Belki onunla mı alakalı her yer şey buz pisti gibi.
aynen öyle işte. Hani viraja giriyorsun, çok mesela dümdüz asfalt temiz görünüyor. Hiç kir falan yok ama ona rağmen çok düzlenmiş herhalde. O yüzden hafif böyle atıyor.
Evet.
Hafif hafif böyle Biraz
Peki motosikletin üzerindeki lastikler fabrika çıkışı lastikler mi? Büyük ihtimal öyledir.
<laughs> öyleymiş.
Çünkü motosiklet daha 7000 kilometre.
Ha, öyleymiş.
Onlar için ne diyorsun? Üstünde Dunlop lastikler var.
%100 emin değilim ama aldığım kişi, ikinci el aldım bu arada motoru. Aldığım kişi kendi fabrika çıkışı olduğunu söyledi.
Hı hı.
Hani değiştirmeye gerek yok. İyi dedi. Ben de kullanıyorum. Hani öyle asfalttan diye düşünüyorum da çok korkutmuyor öyle. Yani hafif ara sıra virajda böyle bir kaymak istiyorum gibi bir şeyler hissediyorum ama evet.
Zaten bu asfalta ne koyarsan koy illa biraz kayıyor.
Evet. Evet. Ama şey hani sudan geçtin diyelim ve sudan geçtin biraz fren yaptım falan, sıkıntı yok. Bir de ABS onu ekstra ekstra önlüyor yani o tarz kaymaları.
Evet. Hı hı.
O yüzden iyi bence ya.
En azından iyi bir lastik alana kadar idare eder yani.
İdare eder. İdare eder, idare eder. Hani alıp değiştirmeye gerek yok.
Bir sonrakinde daha iyisini alırsın.
Aynen olabilir.
Başka eklemek istediğim bir şey var mı Kadir abi?
Başka.
Fiyatlar nasıl? Gerçi şu an çok değişiyor da.
Fiyatlar çok artıyor ya. Hani kaç o?
Bir de motosiklet yok.
2 ay falan oldu herhalde.
Öyle bir sıkıntı da var.
Ha biz ilk zaten şey yaptık. Hani işte taksit olayına girelim, kredi çekelim dedik. Hani Honda'ya gittik. Daha bir iki sene önce işte listeye adını yazdıranlar hala motorunu alamamış.
Evet.
Hani ben şu an artık adam şey diyor, yani ben artık isim almıyorum. Yok yani hani motor.
O yüzden de zaten bu sıfırların ikinci elden pardon ikinci ellerin sıfırdan pahalı olması olayı buradan geliyor biraz.
Evet.
Motor yok yani mecburen.
Evet. Ya motor yok. Bence gelince de geldiği gibi işte el altından falan birileri işte birileri alıyor.
Ya orada burada tanıdığın olması lazım işte.
İşte yok 0 kilometre efendim galeriden falan. Öyle.
Ya 2023'ün Temmuz ayında yaklaşık 150 ile 200 arası bir piyasası var şu an için.
Aynen, aynen. Öyle bir piyasası var. Ya şimdi şöyle çok değişken. Mesela İstanbul'da bakıyorum ben fiyatlara. Bir yerde 160 bine var. Hani işte aynı model aynı kilometre civarında.
Aynen.
Bir adam 210 bine koymuş mesela. Hani
Evet.
garip bir durum. Piyasa çok garip ya. Değişken yani.
Peki son bir şey sorayım Kadir abi. Mesela işte bunun rakipleri cbr 250 var. Yani o biraz daha racing makine ama sonuçta motor olarak vesaire hemen hemen aynılar.
Racing mi? Hı hı. Hı hı. Aynı şeymiş galiba. Aynı blokmuş.
Büyük ihtimal aynıdır aynen.
Olabilir.
İşte mt25 var. Gerçi o pek bunun rakibi değil. Yani çift silindir motor ama işte SYM Wolf var vesaire.
Evet.
Bu tarz motorlara göre işte 150 bin lira bu motora verilir ve değer diyor musun?
Şimdi şöyle, ben zaten bunu almadan önce aklımda yine SYM Wolf almak vardı. Hani yine Wolf alayım diye düşünüyordum. Çünkü hani bakıyorsun %30, %40 daha ucuz yerine göre.
Evet.
Hani temiz bir Wolf bulursam eğer alırım diye düşünüyordum. Biraz senin de tabii etkin oldu. Hani ya şey yapıyorsun hani bir eski motor alma, biraz yeni motor al.
Aynen.
İşte Honda'nın daha sağlamdır, daha uzun ömürlüdür falan gibi düşünceler olunca biraz daha hadi kasayım dedim. Honda alayım dedim. Ve şans eseri pek SYM'de bulamamıştım. Hani Wolf'te bulamamıştım.
Kadir abiye Honda aldırdım. Kendim sonra <laughs> SYM aldım.
He.
Şimdi Onur'a da ben aynı şey dedim hani Honda alın falan filan dedim de hani bir yandan da biliyorum hani veriyorsun o kadar fark. Hani o kadar bir fiyat farkı var mı arada kalite olarak? Bence o kadar bir kalite farkı yok. Hani şu an ben bunun yerine atıyorum motor alacağım dönemde temiz bir Wolf bulsaydım alsam iyi olurmuş yani bence.
Evet.
Hani illa buna kasmaya gerek yok. Wolf bile daha iyi.
Ama işte bunun da artıları var. Mesela Wolf baktığında çok eski bir motor. Bu biraz daha yeni. Japon piyasası daha hızlı artıyor.
Ha, öyle avantajları var.
Değeri kaybolmuyor.
Doğru.
Yani alsat yapacaksan ya da kısa süreli bineceğim diyorsan bence daha mantıklı.
İşte öyle avantajları var. Onun dışında atıyorum temiz bir Wolf buldum diyelim. Ve ben motoru alacağım artık ömür boyu kullanacağım diyorsam ben yine Wolf alabilirim ya.
Hı.
Hani Wolf düşünebilirim yine. Ama aldık bunu artık.
<laughs> Artık olan oldu.
<laughs> Bitti iş.
Ama hayırlı olsun Kadir abi. Kazasız belasız.
Ha, bir şey daha söyleyeyim. Bir şey daha söyleyeyim. Bence yakıtı mükemmel.
Yakıtı gerçekten çok iyi.
Yakıtı çok güzel. Ama 10 litre yerine atıyorum 15 litre koysaymış 300 kilometrede bir değil de 500.
Onu söyledik mi bu arada?
Ya en başta galiba kısa bahsettim.
Ya deponun üstüne bu plastik kaplamayı yapmışlar diye büyük ihtimal biraz alan daralmış ve depo 10 litre kapasitesi varmış.
Evet. Hacim küçülmüş.
Kadir abi öyle dedi. Çok az yani baktığında.
Aynen.
Tamam motor az yakıyor ama normalde motosikletler işte 13-14 litre, 15 litre falan oluyor.
Hı. Aynen.
Yani keşke komple yapsalarmış.
Tabii 5 litre 5 litredir ya.
Evet.
150-200 kilometre daha gidermiş.
Ya belki de mesela bunun şey avantajı vardır. Atıyorum motoru düşürdün. Depo daha pahalıdır.
Ha, depo zarar görmez.
Hani grenaj değiştireceksin. Plastik parça falan gibi bir avantajı olabilir belki.
Olabilir. Olabilir. Aynen. Evet böyle. <laughs> Genel olarak memnunum hani.
Teşekkür ederiz. Aynen. Genel olarak memnunuz.
Evet. Tamam o zaman farklı bir <laughs> İnşallah.
Kadir abi seni sık sık görmek istiyoruz o zaman. İki tekerizde. Artık bisiklet videolarında da.
İnşallah. Hadi bakalım.
Evet. Bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Başka videolarda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Hoşça kalın.